800 yılının Aralık ayı, Roma'da Aziz Petrus Kilisesi'nde bir an yaşandı ki, bu an Avrupa tarihini sonsuza dek değiştirdi. Frankların kralı Şarlman, Papa 3. Leo tarafından taç giydirilerek Kutsal Roma İmparatoru ilan edildi. Peki, bu taç giyme töreni neden bu kadar önemliydi? Şarlman, sadece bir hükümdar değildi. Avrupa'nın büyük bir kısmını fethederek Frank Krallığını genişletmiş, Lombardları yenmiş ve Hristiyanlığı yaymak için Saksonlara karşı büyük savaşlar yürütmüştü. Papa 3. Leo, kendisini tehdit eden Roma'daki siyasi krizlerden kurtulmak için Şarlman'dan yardım istedi. Şarlman, Papa'nın düşmanlarını yendi ve Roma'ya düzeni geri getirdi. Bunun karşılığında Papa, 25 Aralık 800'de ona Roma İmparatoru unvanını verdi. Şarlman'ın taç giymesi, hem dini hem de siyasi bir mesajdı. Batı Roma İmparatorluğu'nun 476'da yıkılmasından sonra ilk kez bir hükümdar, Roma İmparatoru olarak tanınmıştı. Bu, Avrupa'nın yeniden birleşmesini ve Hristiyanlığın merkezde olduğu bir düzenin kurulmasını simgeliyordu. Şarlman, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir reformcuydu. Eğitim ve kültürü desteklemek için Aachen'de bir akademi kurdu. Kiliseleri, manastırları inşa etti ve dini kitapların yeniden yazılarak çoğaltılmasını sağladı. Şarlman, Orta Çağ'ın en etkili liderlerinden biri haline geldi. Şarlman'ın mirası bugün bile hissediliyor. Onun yönetimi, Avrupa'daki modern devletlerin temellerini attı ve Kutsal Roma İmparatorluğu'nun 1000 yıllık bir güç olmasını sağladı. 25 Aralık 800, bir kralın imparatora dönüşümü ve Avrupa'nın tarihindeki en büyük dönüm noktalarından biriydi.